Oynayacağız. Ama bugün Miray başka bir yerde değil. Hemen yanımda oturuyor. Ve biz nerede söyleyeyim mi? Anneannemde. Evet.
E söyle şifreyi. Ay ben sana
Ah, kafamı karıştırdım. üç, iki, iki. iki,
iki,
üç, bir,
dört,
dört, sekiz.
Evet.
sekiz. Okey. Heh Miray. Yeşilini aç. üç, iki, bir. Artık öyle ses kötü değildir.
Tamam.
Yani konuştuk da. Nereye gidelim Miray? Bir de
Şifre.
bu, bu sefer bütün hepsine gideceğiz. Ama canım.
Söyle.
He?
Söyle.
Çöl. Duyuyor. Ee, umarım da duyuyorlardı.
Evet. Vallahi.
Çölde çok kişi kurtarmışsınız değil mi?
Hakikaten.
Çölde çok kişi kurtarmışsınız değil mi?
Evet.
Bir de burası senin. E, benim ot. Burası benim değil. Burası Miray'ın. Oo, ben reklamlara karışamam maalesef. Video çekiyoruz burada yani. Daha yeni geldim ben. Heh, bu benim birim.
Tamam. Bu benim. Bana gösterdi.
Üzgünüm. Oo bak, drift atıyorum.
Hı? Dur bekle geliyor.
Drift atıyorum. No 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 no. Drift atıyorum. Oyunda drift atıyorum. Biliyor muydun? Drift çok güzel. Bir de benim bisikletim var, göstereyim bir gün. Süs de taktırdım. Miray benim yanıma gel. Biz yapacağız. Aa, şeyi alalım.
Bu da bekle orada.
Şey, gemiyi almalıyız.
Neredesin?
Şey, gemiyin orada. Aa, hadi. İsmimi görmüyor musun? Hadi gel. Yürüyor musun yoksa sen?
Evet.
Neden?
Öyle.
Zor geliyor.
Ve çok hızlı ama. Bir de çölde özellikle yavaşmışsın. Neden biliyor musun? Çünkü burası kocaman bir yer ya, en büyük yer burası mı?
Arkadaşlar durun. Biliyor musunuz?
Burası süreli. Miray sen geç. Orada düğmede bekleyeceksin.
Ay. Düşüyordum.
Düğmede bekle, ben geleceğim.
Bekle.
Biz böyle bir sistem kurduk. Gelene kadar kayboluyordu. Sen git. Aa, sen yolu bilmiyorsun. Yanlış yere gitme.
Ay.
Hadi.
Ben.
Buradan.
Gidelim.
Gemimizi alacağız. Onu kurtarmamıza gerek yok, zaten oy var. Geliyor musun? Ha! Hadi gemi. O bizim gemi. Bir de Miray başka ülkeye dünyanı.
Aa arkadaşlar gemiyi bilmiyor.
Aa evet. Bu bizim çöl gemimiz.
Gemini.
Çok maceralar yaşadık. Burada bırakmıştık en son. Değil mi?
Evet.
Ben kaptanım.
Ya ben sürecektim.
Aa dur Miray. Burayı şey yapalım mı? Merdiveni açalım mı? Yok ya, bir daha gelmeyiz bence, değil mi?
Ben de. Ay ben düşürdüm. Ben düştüm evet. Ay sen git.
Hmm. Nereye gidelim?
Bilmem.
Orada kapı var. Kapıya gidiyoruz. İleride kapı var. Kapının ardında ne vardır?
Bilmiyorum.
Kapıları açıyorlarmış. Ha? Çok güzel olmaz mıydı? Açın kapıları. Açmıyorlar. Aç. <laughs> Bir de dur size bir şey göstereceğim. Bu kim biliyor musunuz? Bu eskiden e, sansür.
Ben sürüyorum.
Eskiden bu buranın buranın şeyimiz. Şefimiz. Ya oh Miray geri al. Eskiden buranın şeyimiz bu. Neydi?
Ay yanlış yere geldim.
Miray dur!
<laughs> Önümü göremiyorum.
Aa, Müslüman yerine, yerine gidiyoruz.
Gemiyle gireceğim.
<laughs> Tosladık.
Girdim valla.
Nasıl?
Bak.
Oh. Çık çık geri çık.
<laughs>
Geriye git.
Gemi, çekil gemi.
Sıra bende.
Dur buradan çıkıyorum hala.
Ee, sen kaybettin. Oh, geriye basıyorsun. Çöle git. Çöl kulesine gidiyoruz gemiyle. Bir de arkadaşlar bu bu gemi <gasps> Miray, çok güzel bir yer buldum. Kaçın. Bismillahirrahmanirrahim. Geri
Yürü, yürüsene.
geri geri gidiyorum. Bize saldıramaz onlar. Dönmüyor bu. Ay.
Ya ver ben yapayım burayı.
Yanlış düğmeye basıyor. Musun?
Ya ben mi yapayım burayı?
Aa, ya neden vuruyorsun? Senin yüzünden yapamıyorum. Üstümden zıplamadı. Hadi. Yapacağım. Evet, oluyor sayılır. Bizim amacımız yok. Değil mi Miray?
Evet.
Öylesine oynuyoruz. Neyse benim gö görmek istediğim bir yer vardı.
Ya beni attın.
Ben atmadım. Bin.
Güzel.
Benim gitmek istediğim bir yer var. Oraya gidip geleceğim. Aa, toslayacağım. Geri, geri, geri. Ya toslayacağız diyoruz, özellikle tosluyoruz. Benim gitmek istediğim bir yer var. Oraya gidip orada bir şey alacağım.
Bir göreyim önümü. Şurada park edeyim. İndim. Burada bir şey yapmalıyız. Görürsün. Sanki yukarıda bir şey var gibi.
Nerede?
Çıktım. Tırman, tırmanamıyor muyum? Ayıyım. Ee, ayağımı acıttım neyse. Hadi sıra sende. Gemiye. Göbek saldırısı. Ha başladık mı?
Bak.
Evet Miray öyle yap. Yine çık. Ah, yapacağım. Hayır. İndim.
Geriye gidip gidip geliyorum. Evet.
Bekle beni bekle. Yaparsın. Ay ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Koşsana.
Ah, ah, yapamadım.
Ya buradan çıkıyorum.
Çıktı, bekle beni.
Tamam.
Aa! Yallah bismillah.
Ya.
Beni bekle. Oha. Ben ya beni bekle. Kaç saattir uçuyorum. Bir demir var burada, kapı olduğuna göre buradan çıkacağız.
Ya döndü.
Hayır! Ben kaçar. <laughs> Beni bekle. Miray.
Gitsene.
Aa! Aa! Zombi. Aa! Miray beni bekle. Beni bekle.
Bin bin bin.
Bindim. Sen ne yapıyorsun?
Tamam.
Bu çılgın caydı.
Sizi havuza götürüyorum.
Evet. Gemi ancak e, havuzda yüzülür. Gemi.
Park edeceğim. Şuraya gidiyor.
Gemiye. Hadi dön. Yallah bismillah. Nereye gidiyor?
Park edeceğiz.
Hay.
Avşa deresi. Avşa deresi.
Hoş geldin.
Ha, benim evim neredeydi? İçindeki zombi.
İnsanlar beni yemiyor.
Dur ben timsahları öldüreyim mi?
Öldü hep.
Gel. Gel. Miray. Arpimo. Kaç. Arpimo. Oh. Headshot. Öldüm. Miray sen öldün. Üstüne atla. Üstüne atla. Ne? Ben
Ay öldüm ben. Açtım. Bitti. Arkadaş.
Arkadaşlar kapıyı açtım da. O kadar.
Öldüm ben de öldüm.
Ha, ben doğdum.
Ben öldüm. Derim.
Aa, aa, ı, gel bak. Çok uzaktalar. Dönelim. Ya denizimiz ne kadar kirlenmiş ya. Ne güzel teptemiz denizimiz vardı.
Oh. Oh, aferin. Ne de güzel.
Avşa hatta.
İşte bu güzel. Anahtar hatta orada.
Bir şey olmaz. Anahtar önemli değil. Tatilimiz önemli. Senin Miray sen öldü müsün?
Öldürdüm.
Bir, bir daha öldü. Hemen üstümde duruyor da. Nöbetçi. Hadi. Öldü. Hadi yapar. Bir de benden izliyorsunuz. Miray'dan izlemiyorsunuz. Ne yaptığını gösterebilirdik ama onu Miray videosunda çekerdik. Neden çekmedim Miray? Öldü mü hepsi?
Öldüm.
Oh Avşa denizim ne kadar güzel. Yerin altında yüzeyim.
Ben de öldüm.
Bir de boğulmuyoruz biz.
Yo boğuluyorum ben.
Bir deneyeyim.
Bak o şey var ya.
Aa, boğuluyoruz.
Boğuluyor.
Ya çıksana. Timsah mı? O yürü.
Boğuluyor. Mira. Ay be, kim boğuluyor? Aa.
Nasıl? Ama Avşa denizimizin temiz değil.
Öldü.
Evet, bunu yapabilir misin?
Neyi?
Bak, bana bak.
Bakıyorum.
Olmadı. Neden olmadı? Ne oldu ya?
Sen balıklama mı atlayacaksın?
Az önce atladım ama olmadı.
Aa bak balıklama atladım. Nasıldı?
Güzel bunu ben yapayım. Böyle bir şey yaptım ama. Aa, dönerek atlayacağım.
Ne?
Kapıyı
Ubeyd kapıyı aç, Ubeyd kapıyı kapat.
Sanki ama aşağı kapı bu sefer kapandı galiba.
Ubeyd kapıyı aç, Ubeyd.
Bak şimdi havada takla yapacağım ondan sonra.
Nasıl?
Bak.
Ben de.
Üç, dört. Bir görmedim.
Bak. Miray bana at. Bana bak la. Bana bak. Bana bak. Gördün mü?
Gördüm. Bak bana.
Bakayım. Dur yerin altındayım.
Hem takla hem tak, iki tane göstereceğim. Bak ilk bu. Bak.
Bakıyorum.
Bombalama atla. Sonra da bu.
Bombalama atlayayım mı?
Dur sonra da bu. Gördün mü?
Evet. Üç, iki, bir. Bombalama! Neyse hadi. Miray, sıra gideceğimiz yer kay ülkesi. Burası bitti.
Ben gidiyorum ya. Cevap verseydin.
Bensiz gidemezsin.
Of tamam geliyorum.
Ben de gemiye binemiyorum.
Bak.
Bir de bir de sen süründün gemiyi, sıra bende.
Biliyorum sen neden mi?
Yelkenler fura. Herkes yerine fura.
Burayı bura.
Yelkenler fura.
Aa düştü.
Denize. Ya tam da havadaydım.
Tam da havadaydı. Tamam.
Yelkenler fura. Her şey fura. Fura ne demek bilmiyorum.
Yelkenler fura. Gittiğimiz yer kar ülkesi. Yallah bismillah.
Oyunu az önce bak yaptım Ubeyd.
Ne?
Az, az önce sen yemeği sürerken oyun bak oldu.
Nasıl?
E, bu buradaki tavşan var ya.
Evet.
İşte o böyle yan durdu, hiç hareket etmedi, bakmadı bile.
Bir şey olmaz. Hadi gel. Kar ülkesi. Oh.
Allah! Süre kuymuş.
Hadi.
Geldim.
Hadi.
Geldim ya.
Bilmiyorum. Onaylamalısın. İçine gir tam.
Tam içindeyim.
Ortada içine gir. Ortaya gir. He.
Sen girmedin diyor. <laughs> Ben çünkü tam ortada duruyorum.
Arkadaşlar kaç gündür Minecraft videosu çekmediğimizi üzgünüm. Bu, e, bu
Belki bunun arkasından hemen çekebiliriz. Bir de gerçek dünya böyle biz yapmadık ama.
evet.
Oyunu bak yaptık.
Evet.
Öyle oldu.
Aa bir de şey yapabiliriz. Modlar var ücretsiz, onu da hilesini gösteririz değil mi?
Hı hı.
Hileli mod. Ama paralı Minecraft'ınız varsa.
Hı hı.
Neyse hadi kar ülkesine gidiyoruz.
Hadi ülkesine beni bekle. Nerede kar ülkesi?
Yani beni takip et.
Seni görmüyorum ben.
Ha bak yürüyen.
Gördüm.
Bir de arkadaşlar size yine bunu göstermek istiyorum. Yani çünkü bu çok önemli. Diğerisini de yine göstereceğim. Dur.
Ya bunu alamıyor mu? Güzel.
İşte bu. Gizli yerdeyim. Gel.
Hayır, bu benim olacak.
Üzgünüm. İkimizin de var. Bu da dede.
Dede mi?
Bunların torunu.
Senin dede.
Bak torun. Oğul torunlarım beni kurtarın. Bir de bu dede bu dede olması çok mümkün.
O bunlar
Bence. Değil mi?
arkada
Evet.
da bakacağım. Ya seninki canlı, benimki canlı değil.
Yo senin içinde canlı.
Değil.
Canlı göz kapatıyor. Eh çıkamıyor. He. Bir de size yine diğerisini de göstereceğim. Çünkü o diğerisi de çok enteresan.
Ne yapıyor abi? Bir şey vermiş.
Gel Miray. Bu da çok enteresan.
Çok en güzel çok.
Miray gel. Burası bizim gizli yerimiz. B'ye bas. Yer altına gir.
Bilemiyorum.
B.
Buradan görmüyorum.
Burası. Hadi. Sağa gir. Öyle. Hadi gel.
İnsene.
Gel.
Olacağım.
Burası bizim gizli yerimiz.
E burada neden anlıyor? Burası hapishane ettikleri yer. Gizli yer değil Ubeyd.
Ya. Si şimdi mi anladın? kırk saat ya. Saçma sapan anlatıyorum. Onu Miray diğer iki videoda söylemiştim. Ama diğer iki video maalesef kötüydü. Bir de arkadaşlar diğer iki video maalesef kötü oldu. Sesler karıştı falan oldu.
Çünkü biz o zaman yan yana değildik.
Ve
Biz konuşuyorduk Instagram'da.
evet ondan diye birazcık internet de azdı ikimizin de.
Ubeyd çok güzel bir yer.
Neredesin?
Buraya gel, böyle dur.
Nerede? O neredesin? Neredesin?
Başka yerinden çıktın ama.
Ha diğer ya. Ha bu buradan çek fotoğraf çekmişler zaten. Burada gizem olabilir. Ama kutu var. Açtım.
Papatya çıktı.
İyi. Aynen. Ee, Miray benim bir fikrim var. Ağaca tırmansak.
O ağaca tırmansak mı?
Sonra ağacın üstünden bir şey yapsak.
Beni bekle.
Ağaca tırmansak. Üstünden başka bir şeyler yapsak.
Tamam sen.
Heh, heh, olur mu? Olmaz mı? Olur mu? Olmaz mı?
Benim, benim anahtarım vardı, o nerede?
Futbol oynayalım mı?
Oynayalım, neredesin?
İsmimi oku. Yürüyen ve zıplayan benim. Zıplayan ve hızlı koşan ve arkasına duman çıkartan. Anladın?
Gördüm ben.
Gel. Bir saat sonra.
İki bin saat sonra.
Yüz milyon saat sonra. İkiniz de bir de bazılarınız belki sorar diye düşündüm ki biz
Geldim bu. Sen hangi takım olacaksın?
ah üstüm giyelim.
Ben de
Yok ben şey topu büyüteceğim. Bir de arkadaşlar belki siz böyle kaç yaşında olduğumuzu söylersiniz. Ben de diyorum ki biz
Ben giyinim kırmızıyım ben.
tamam ben de mavi. Bir de ben sekiz yaşındayım. Sen kaç yaşındaydın?
Alt, ay, altıyı geçtim.
Yani altı buçuksun.
Aha.
Başladı. Round bir. He. Yumruk ata, rom, yumruk atıyorsun.
Hayır.
Yumruk gol atıyor, tamam mı?
Ya! Az önce oyun dondu bu arada.
Bir şey olmaz. O bende de dondu. Kim kazanır? Kaça kadar olsun?
Ben küçük olmasın.
He?
Olmasın bence öyle.
Ama bir de Minecraft da var. Onu unutma.
Tamam.
Aa gitmiş o. Oha!
Gol.
Yendi beni. Vay çakal. Ben de sana atayım. <laughs>
<laughs>
Ya.
Dur oyun.
Gerçek hayatta öğretmenim top futbol oynuyor biliyor muydun? Bizimle.
Gol.
Hayır! Ya. Şimdi ben sana gol attırırım. Hayır! Neden oraya gidiyorsun?
<laughs> Bir, bir oldu. Oğlum nereye oldu?
Oh!
Oğlum şuradan.
Oğlum bak şuradan. Gol atacağım, bitti gitti.
Ya.
Sana yetişeceğim. Birinci ben olacağım. Hı. Senin atıcına.
Ya bekle, oyun dondu bende.
Bir şey olmaz.
Bende oyun donuyor ama.
Bir şey olmaz. Hayır. Hayır.
Kendi kalene geldi.
Şimdi ben sana göstereyim. Hiya.
Ya.
Üçüncü de geliyor. Bom! Bom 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 bombastiko tralelo hombastiko gol.
Ya.
Üç üçüz. Ama ben bom bom bombastico dört.
Ama oyun donuyor. Git kapıyı aç.
Açamam, bin kere yaptım. Ama maç oynuyorum. Ama maç.
Dövecek seni.
Maç.
Maçsa maçtı. Ya be.
Kaç attı? Altı olmuş.
Maç, yap- maç yapıyorum.
Açmadım. Ben oynamıyorum.
Tamam tamam. İstediğin defa atabilirsin. Ya sadece <laughs> öylesine yaptım. Tamam.
Zaten dört.
Ee, arkadaşlar burada videomuz bitiyor. Bir dahaki ya da ben nerede kapatacağımı iyi biliyorum. Maalesef videomuzun sonuna geldik. Oh, ben suya gideyim. Videomuzun sonuna gelmiş bu. Ne yaptım? Arkadaşlar ne yaptım ben? Dur bir dakika. Bas. Eee neden o? Allah Allah, bu da bir azıcık sorun olmuş olabilir ondan. Korkup ve kaçmak için bay bay.